Önce ölümü, sonra hayatı yarattı. Önce ölüyüz. Cansızlık, cansız varlıklar sonradan canlandı. Biyoloji ilminin de bugün kanaatı, tespiti budur. Önce cansızlık, Cenab-ı Hak nasıl canlandırdı? Bütün evrimcilerin hepsi bunda emindir. Ama gidiyorlar bugün bizden insandan ilk tek şey gene kadar giderler ama cansızdan o gen nasıl canlandı? Orada da diyorlar ki bunu kimyacılar çözsün. Biyologlar, evrimciler burada şey, onu orada çözsün. Orada onlar bitiyor. Bunları ben daha önce çok anlattığım da oldu. Şimdi burada şuraya geleceğim. Allah'ın varlıkları ölü, diri, önceden ölü, sonradan onları canlandırmak suretiyle bugünkü hale getirmesi Allah'ın mübarekliğine, cömertliğine dayandırılıyor. Bakın, Tebârekellezî biyedihil mülk diyor. Allah'ın mübarekliğine, tebarekeye, çok cömertlik. Allah'ın cömertliğine dayandırılıyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Buna imkan delili deniyor. Bakın, felsefede imkan. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. İmkan demek olsa da olur, olmasa da olur demek. Olunmak da mümkün, olunmamak da mümkün. Peki, biz kendimizi düşünelim şimdi. Hiç olmadığımızı düşünelim. Hiç yaratılmadığımızı düşünelim. Bu bizim için bir puan verelim buna. Hiç olmamak bizim için kaç puan değerinde bir olay?
Sıfır. Minimum sıfır.
Peki, bir de biz yaratıldık ve bizi yaratan cömertliği kastıyla şey yapmış, bir de önümüze cömertliği tecelli etsin diye vacib-i vücutluğu var. Cömertliğinden dolayı bunlar cennetlerde sefa sürsün, dünyada sefa sürsün diye bizi bu zevklerle donatarak vermiş. Bir de bu imkanı vermiş. Biz hangisinden yana olalım?
Sonsuz olanlar.
Yokluktan yana mı olalım?
Sonsuza kadar giden
Cömertliğin tecellisinden yana mı olalım?
cömertlikten yani.
He?
Evet.
Ya gördünüz mü? Cömertliğin tecellisinden yana mı olalım? İşte o sorunun cevabı Tebareke'dedir. O Mülk suresinin girişindedir.
Sağ ol hocam.
Tamam mı? O buradadır. Şimdi ikinci neydi?
O Musa peygamberin ev kurması.
Ha, Musa Peygamber'in, ha, Musa Peygamber'e Cenab-ı Hak Mısır'da yaşadığı dönemde, yani Mısır'a dönüp peygamber olup oraya döndüğü zaman kardeşine İki peygamber var orada. Kardeşiyle ikisine birden ne diyor? Evlerinizi kıble edeceksiniz diyor. Orada mescit yok. Kıble, kıble. Kıble strateji demek. Evlerinizi strateji merkezi yapacaksınız demek. Yani bugünkü modern çağda bunlara ne diyoruz? İdeolojilerin çalışıldığı hücre ortamları oluşturacaksınız. Sizin gibi.
Think tank kuruluşları gibi.
Tamam mı? Sizin gibi. Bak burada böyle Müslümanlar bir burada oluşturmuş, bir bilmem hangi mahallede buraya gelebilenler burada, oraya gelebilenler burada. Getirilmediği zaman ilk arkadaş yola gitmiş, anlatabildim mi? Yolda gel demiş anasına satayım, bizi burada çalıştırmıyorlar, tamam mı? Ne yapalım? Düşünelim tabii, evde imkan yok, ne? Birer otobüs bileti alalım, yan yana oturalım, tamam mı? Buradan numaradan Antep'e gidelim, Maraş'a gidelim, Kars'a gidelim, yolda sohbet edelim, tamam mı? Kendimizi aydınlatalım, kendimizi biriktirelim, işte bu.
İlim dersi yapalım.
Orada evlerin kıble edilmesi. Orada evleri müsait o gün şartlarda. Yapacağınız çıkış için, huruc için orada stratejinizi orada bekleyin, birbirinizi dinen, ilmen orada besleyeceksiniz demek. Evlerin edinilmesi bu. Şimdi gibi. Topluma yerde bak şimdi orada ne yapacaklar? Ezan okundukları yerler. Ne yapacaklar orada?
Yaptık yapacak.
Koyun gibi girecekler, koyun gibi dağılıp gidecekler. Siz burada ne yaptınız?
Bilgi alışverişinde bulunduk.
Duvara.
Bitti, bitti, bitti.
Salat yaptık.
İşte olay bu.
Beynimiz çalışacak.
Tamam, Cenab-ı Hakk'ın dediği öyle. Bunu evlerinizi diyor. Bak kamu kurumlarının o gün de Firavun'un işi serbest yaptığı hani zinet yerleri vardı.
İkinci var.
İşte eski medeniyetleri görmüşsünüz. Nerede bir kent var? O kentte ne var? Bir tiyatro var değil mi? Helenistik şey şuradan başlayın yani buradan başlayın ta Ege kıyılarına, Akdeniz'e, hatta İskenderiye'ye kadar her tarafta tiyatrolar var. Ama kimin?
Bravo.
Devletin, resmi otoritenin kullandığı şey. Buradaki imam sizin anlattığınızı, sizin dinlediğiniz dersin bir tanesini yapabilir mi?
Mümkün.
Niye? Resmi otoritenin verdiği kadar dindar, resmi otoritenin izin verdiği kadar Müslüman da onlar. Öyleyse gerçek dini nerede öğreneceksiniz? Evlerde. O ayetlerinde arz ettiği şeyler bunlar. Buyur kardeşim.
Hoş geldiniz tekrar. İsmim Ahmet. Şimdi hocam Türkiye genelinde ve dünya genelinde İslam e, coğrafyası, hatta dünya coğrafyasında da e, çok korkunç bir algı var. Hem batı tarafında hem doğu tarafında. Şimdi İslam'ı şöyle anlatılıyor ve şöyle anlaşılıyor. Toplumda da bunu görebiliyorum. E, insanlarımızı hac, oruç, namaz, başörtüsü bunlarla müthiş derecede korkutmuşlar. Bunları yapmazsanız cehenneme gidersiniz gibi bir algı var.
Evet.
Bunu hiç kimse burada yadırgayamaz çünkü bu böyle biliniyor.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah bize Müddessir Suresi kırk ve kırk sekizde ve yüz yedinci Maun Suresinde bu konuyu kimlerin cehennemlik, kimlerin cennetlik olduğunu, yani tabii ki mecaz anlamından da al- alabilirsiniz, çok net açıklıyor.
Evet.
Bunu çok kimse görebiliyor Ama maalesef yedi buçuk milyar insanın yedi milyarı göremiyor.
Evet.
Hatta yedi milyar üç yüzü de göremiyor diyebilirim.
Evet. Evet.
Bu kadar da net.
Evet.
İsterseniz bir okuyalım. Bu konuyla ilgili halkımız bu bilgiye çok aç.
Tamam, Allah razı olsun. Bakın şimdi e, biz e, geçen hafta Akyazı'da bunu işledik. Dinin, değil mi? Dinin e, insanın kendi bünyesinde olmadığını, saçta sakalda olmadığını, bıyıkta şalvarda vesaire olmadığını hep anladık. Din sokaktadır arkadaşlar. Din hayattadır. Şimdi e, şöyle bunlar e, işte hani şöyle bir şey var. E, Müslüman olmayanların en büyük özelliklerinden bir tanesi de tahriftir. Cenab-ı Hak bize bu tahrif konusuyla ilgili çok uyarı yaptı. Dikkat edin, Yahudilere örnek verdi. Onlar sözcükleri mevazıhi der. Bakın mevazıhi der. Ondan kaydırırlardır. Tahrif diyoruz. Tahrif sözcüğü harf sözcüğünden gelir. Harf sözcüğü bir şeyin olması gereken noktanın dışında olma demektir. Onun için harf de tek başına olduğu zaman bir söz, kelime, bildiğimiz harf var ya, herhangi bir anlam ifade etmediğinden ona harf denir. Ancak üç dört harf bir araya gelirse kelime olur, bir anlam kazanır. Tek başına olduğu zaman da da hiçbir şey yapmaz. Hiçbir anlam ifade etmez. Tahrifat demek bu defa her sözcüğe herhangi bir anlam ifade ettirtmemek demektir. Şimdi başörtüsü uyduruldu. Hac, İslam'ın haccıyla hiç alakası yok. Ben haccı güzel şey yaptım. Çöl turizmi dedim değil mi? Bunu başka diyen olduğunu bilmiyorum. Yazdım, çizdim. Bakın kitabın sonunda da çöl turizmi diye geçer. Hac konusu var ya, çöl turizmi diye. Bugünkü hac böyle. Hac ayrı bir şey. Diğer ibadetleri şey yaptık. Diğer insanların hepsi insanlığın gelişmesine, ama herifin oğlu öyle bir tahrifat yaptı ki bütün ibadetleri Müslümanların hayatta engellenmesine karşı şey yaptı. Onun için burada yapacağımız şey şu. Kur'an'da mutlak surette hayat iksirlerimizi, hayat unsurlarımızı Kur'an'dan tespit edeceğiz. Ama nasıl? Tahrife uğramadan, uğratmadan.
İşte bu anlamda kırk ile kırk sekizi bir okuyabilirsek.
Ha.
E,
Şimdi tamam orada bak şimdi ben anlatıvereyim. Orada şeyler Cenab-ı Hak bir sahne kurmuş.
evet.
Cennet cehennem sahnesi. Canlı, tiyatro.
Aynen öyle.
Tamam mı? Bu tarafta cennetlikler var, bu tarafta cehennemlikler var. Bunlar şey yapıyorlar. Bazıları da tanış olacak diyor başka ayetlerde. Yani diyor ya bu adamı biz iyi biliyoruz. Ne işi var orada dedikleri sahneler de var, cennet sahneleri. Biliyorsun değil mi Kur'an'da bunları da anlatıyor.
Evet, evet, evet.
Burada anlatıyor. Ya soruyor. Ma selekekum fi sekar. Ya siz bu ateşin içinde ne işiniz var? Sizi buraya ne getirdi?
Allah. Şimdi bak adam sayıyor. Cevap veriyor ona. Lem nekü minel musalli ve lem nekü nut'imul miskin. Tamam mı? Ve nehuzu ma'al haizin. Bir de arkasında ve nükezzibi bi yevmiddin. Bak. Cehenneme gitmenin olmalarının şartlarını burada anlatıyor adam bak.
Anlatıyor.
Ya ben salatçılardan değildim diyor.
Destekçilerden
Çevirdiler namaz kılanlardan değildik. Bak şimdi dikkat edin bu noktaya bak.
Üç işte.
Ve arkadan ne diyor? Velem nekü nut'imul miskin. Biz işsizleri de işsiz yani işlendirmiyorduk. Onlara ekmek sağlamalarını sağlamıyorduk.
Evet.
O zaman ne yapıyorduk? İnsanları köleleştiriyorduk ya biz. Onlar ekmeğini kazanamıyordu. Onların ekmeğini biz veriyorduk. Onlar da bize kölelik ediyordu. Anlam bu. Tamam mı? Bakın fakiri doyurmuyorduk değil arkadaşlar bakın. İşsizi işsiz işlendirmiyorduk. Nutayım itam demek. Yemeklendirmek demek. Tamam mı? Biz onlardan da değil. Bak şimdi bir şey daha var. Ve nehuzu ma'al haizin. Biz havuzcularla beraber havuzculuk yapıyorduk. Bu çok değişik bir ifadedir. Bak havuzu, nehuzu bak nehuzu ma'al haiz, havuzcularla beraber.
güncel, güncel
Yani dalanlarla beraber. Bunun anlamı ne biliyor musun? Bu sözcüğün kaynağı suyun içinde yürürdük. Oraya buraya gider gelirdik. Suyun içinde giden gidip gelen adamın izi olmaz ya. Yani yaptığımız ettiğimiz iz bırakmayan havadan civadan şeylerdi. Lüzumsuz şeylerdi.
Boş işlerle uğraşıyor.
Bak havuzculuk bu demek. Ayette havuzculuk diyor Cenab-ı Hak. Bildiğin havuzculuk. Kumun üstünde yürüyorsun, ırmakta yürüyorsun değil mi? Ayağını iz bırakıyor, kaldırıyorsun, iz kayboluyor. Biz böyle bu tip adamlardık. Toplumda işe yaramayan adamlar.
Karda yürür izini belli etmez.
Bak şimdi arkada ama ve nükezzibi biyevmiddin. Kıyamet gününde yalanlıyorduk. E? Bu dördü bir sıfatta buluştuğu zaman bu adam Müslüman mı? Mümin mi? E peki Müslüman olmayana nasıl namaz kıldıracaksın ki sen o zaman hadi bakalım. Kafirler var ya kıyamette, dinsiz adamlar var ya biz namaz kılmazdık demişler.
Allah Allah.
Ya ya. Bakın burada işte Cenab-ı Hakk'ın bize buyurduğu bakın an mevazıhi diyor bakın. Kur'an'da tahrifi anlatırken onlar mevzilerinden bakın mevzilerinden ayetleri kaydırırlardı. Tahrifat yapar. Ama mevazı sözcüğü bakın şimdi müteşabih. Onu da anlatayım. Sana çok teşekkür ediyorum bu konuyla ilgili. Bakın mevazı sözcüğü mevazı bakın şimdi bu sözcüğün orijinal kökü tam tamına vada'a, tamam mı? Vav da ayın. Orijinal anlamı koymak demektir. Koymak, vaz etmek deriz. Şimdi bunun Bir kalıbı var. Bakın, ismi alet kalıbı var. Bir de ismi mekan kalıbı var. İsmi alet kalıbı dediğimiz zaman mivza. İsmi mekan, ismi zaman mekanına mevza. Bunları çoğullaştırdığı zaman mevazı diye gelir. Bakın mevadı-u. Burada Arapça bilen kimler var arkadaşlar? Heh, bak mevazı gelir. Şimdi vazı dediğimiz zaman birincisi yer demek. Bakın bildiğimiz yer. Yani şunu koyduğumuz yer mevzidir ya, bunu biliyoruz ya. Askeri mevzi var ya işte. Mevzi dediğimiz şey bu sözcüktür işte. Mevzi. Bakın askeriyede de kullandığımız veyahut da şurada burada hangi bütün mekanlara biz mevzi denir. Bu sözcüktür. Ama bir de bu sözcüklerin vazı anlamı vardır. İlk Arap'ın koyduğu isim var ya, ona da vazı anlamı denir. İlmi vazı diye özel bir ilim vardır. Bakın ilmi vazı denir. Yani bir sözcüğe bu isim neden verildi? Nasıl verildi? Bakın şimdi ilk ilmi, e, ilmi vazıyı icat eden kimdir biliyor musunuz? Bir tahmin edin. Adem'dir, Adem. Ve allemel Adem'el esma var ya.
İsimleri öğrettik.
Bakara'da ha Allah ona isimleri öğretti diyoruz ya.
Hı hı.
İlk Adem'e Allah tutup da şu taştır, şu ağaçtır demedi. Adem konuşma melekesine insan o zamana geldiği zaman var ya, eşyanın özelliğine göre eşyaya isim koydu. İşte buna ilmi vazı diyoruz. Bakın size bir şey söyleyeyim. İlmi vazıdan bir örnek vereceğim. Taş. Taş ne demek? Bildiğiniz taş değil mi? Sert isim. Bakın buna isim verirken T harfine bir dikkat edin. Sert harf değil mi? Ş.
Sert.
Ş. O da sert. Sert maddeye sert harflerle isim verilmiş. Yağ. Nasıl bir madde?
Kaygan.
Yumuşacık. Değil mi? Y harfi yumuşak.
Yumuşak.
Y'si yumuşak, Y'si yumuşak. Çelik.
Sert.
He?
Sert.
Sert değil mi?
Ve hakikaten yabancı dilde de stil mesela. Stil.
Tabii tabii şimdi bak.
Sert direkt.
Şimdi hep bütün dünyada bu özellikler vardır. Bak demir. Bak şimdi demire itiraz edecek var mı?
Hadid.
Sert değil diye.
Hadid. Arapça.
Türkçe'den bahsediyor şimdi. Türkçe, Türkçe. Ben Türkçe'de onun özellikleri. Demir sert değil diye itiraz edecek var mı? He?
Prazidyum demir yumuşak şeyden mi? Yumuşak harf değil mi? He?
Özüyü
Tamam bak ne güzel ama aslı ne? Yo yo aslı? Aslı Temur. Sonradan Timur. Daha sonradan da oldu Demir. Değil mi? Fatıma. Değil mi? Sonradan ne oldu? Fatma, Fatma, Fadime. Yani bu bizdeki hani özellikle ama sertlik yani öyle şeylerde.
Değişim.
Şimdi mevzi dediğimiz zaman bakın konulduğu anlamın dışına kaydırdı demek tahrif. Tamam mı? Şimdi bunu tutup da şuradaki kelimeyi buraya almak, buradakini buraya almak da tahrif ama Cenab-ı bu herkes çakar bunu ha. Değil mi? Cümle içerisinde şöyle bir bakarsın ki bunu buraya, bunu buraya yapmış. Bu herkes bilir bunu, çakar bunu, gören adam anlar ki. Ya salat sözcüğüne namaz anlamını verir, lügatlara yazarsa, kitaplara yazarsa kim çakar?
Kimse.
Hadi söyleyin bakalım.
Bilen çakar.
Kim çakar? bin beş yüz senedir de buna bir dediğim gibi devlet hegemonyası olursa kim şey yapar? Kim altından kalkar? İşte Allah'ın esas tahrifat dediği de bu. Böyle yani salat gibi bu konularla ilgili ben size yüzlerce hani kıble. Ya Allah diyor ki ayetin birinde doğu, batı, güney, kuzey hepsi bütün yönler Allah'ın demiyor mu?
Bakara yüz on iki.
Evet. Her yönü Allah'ın.
İyi, peki sen o zaman Allah'ın da niye bilmem yönünü bilmem nereye döndürtüyorsun namazda arkadaş?
yüz on beş hocam.
Allah her yerdeyse, Allah her taraf şeyiyse Allah orada Kabe yönünü kıble edineceksin diyor.
Her tarafta.
Namazda oraya döneceksin demiyor ki. Ama herifin oğlu ne yapıyor? Parantez açmış ayetlerin arasına, öyle mi?
Evet.
Namaz kılarken o tarafa döneceksin. Ya ne diye döneyim o tarafa? Maksadı ne? Amacı ne? Bakın Kur'an'da Allah'ın emirlerinden hiçbir tane anlamsız emri yoktur.
Evet.
Her emirin bir maksadı vardır, amacı vardır. Allah nerede bulunursan yönünü Kabe dediği zaman hangi ortama varırsan var hemen okul aç demek.
Hedefine ulaş. Hedefine.
Hedef kıble, bağımsız devlet. Tamam, bu kadar basit. İşte tahrifat bu. Neyi, neyi bozmuş? Mevziini bozmuş. Vazı anlamını bozmuş. Adam Cenab-ı Hak şeyde Hac suresinde biz her ümmet için menasik kıldık diyor. Menasik saf, öz, altın gibi. yirmi dörde dair altın anlamındaki ibadet demek. Adam kurban diye çevirmiş ha. Vazını bozmuş. Din böyle bozulmuş. Evet, teşekkür ettim size de.
Ben bir soru sorayım şeyse.
Buyur.
Şimdi biraz önce bazı örnekler verdiniz. E, bu örneklerden görüyoruz ki tarihte ciddi tahrifatlar yapılmış.
Evet.
Çok ciddi tahrifatlar. Zaten e, siz de malum belli aşamalardan geçmişsinizdir. Ben de geleneksel sünni anlayıştan gelmiş bir insan olarak bunları fark ettiğimde hakikaten şok oldum. İlk önce kabul etmek istemedim. Dedim ki ya e, bir din bu kadar tahrif edilmiş olamaz.
Evet.
Sonra şunu fark ettim. Adamlar tarihi, eserleri, yazılı kaynakları pek çok şeyi hakikaten tahrif etmişler.
Kurgu bir şey uydurmuşlar.
Evet.
Bambaşka bir şey uydurmuşlar. Buraya kadar sorun ve sıkıntı yok. Ve bir şey daha fark ettim. Ee, nasıl olduğunu başlarda görememiştim. Daha sonra hem nasıl olduğunu gördüm hem de kanıtlayabildim bir şekilde. Çok önemli değil. Kur'an'ı bozamadıklarını gördüm.
Evet.
Buraya kadar da çok güzel. Ve bundan sonra da dinde kaynak olarak sadece Kur'an demeye başladım. Şimdi size sorum şu. Sadece Kur'an diyorken e, dinde kaynak olarak Kur'an haricindeki kaynaklardan şey olarak beslenmemiz, dini referans olarak beslenmemiz e, nasıl bir ölçüyle olabilir, olmalı mıdır, tutarlılığı nedir? Bunu şuna binaen soruyorum. E, Akyazı konferansınızda soru cevap kısmında e, Beni Kureyza kıssası olsun, e, Allah Resulü'nün Yahudilere rejim yaptığı ile ilgili hadis e, örnekleri olsun, ondan sonra Kab bin Eşref'in öldürülmesi olsun. Bu haberlere açıkçası ben e, yani diğer uydurulan haberler gibi çok güvenmeme taraftarıyım. E, bu bağlamda yani bu örnekleri sizin kullandığınızı görüp nasıl davranmamız lazım, siz nasıl bir usul izliyorsunuz, bunu sorayım istedim.
Şimdi şöyle. Bakın dinle ilgili kesinlikle Kur'an'ın dışında, bak Kur'an'ın dışında dinle, yaşamımızla ilgili bir kaynak, ilke edinmemiz mümkün değil. Onu bir bilin. Ama bazı olaylarda hani Kur'an'ın tarihi, coğrafi falan özelliklerine falan dikkat etmemiz lazım geldiğini söylemiştim ya daha önce. Bir de Kur'an'da anlatılan özelliklerin arka planlarını da bilmek zorundayız. Şimdi Kur'an'da anlatılan olayların arka planları ne? Bu çok önemli. Mesela Haşr suresine bakacak olursanız orada bir toplama ve sürgün etme olayı var. Kur'an'da detayı yok bunun. Tarih kitaplarında var. Enfal suresine bakıyorsunuz, Bedir Savaşı ile ilgili. Oradaki ilkeler var. Bedir Savaşı ile ilgili detaylar nerede? Tarih kitaplarında. Ali İmran suresine geçiyorsunuz, Uhud Savaşı ile ilgili şeyler var.
Beni Kenane ailesinden bir komutan falan.
Ha, şimdi burada buna bakıyorsun, e, detayı yok. Bunun arka planını da tarihten öğrenmek lazım. Tarih kitaplarından öğrenmek lazım.
O zaman ihtiyaç var diğer kaynaklara.
Tarihe, bakın şimdi, din adına da tarih bilgisi öğrenme açısından ben hatta orada bir başka şey daha söyledim hatta dikkat et. Bak madem o kadar dikkat ettiniz. Kur'an'da anlatılan İsrailiyata ait şeylerden Kur'an'da müsaddikan lima beyne yedeyhi ifadesi kapsamı içerisinde Kitab-ı Mukaddes'ten de tarihi yönden istifade etmek lazım.
Tarih bilgisi olarak, kültür olarak bizim burada yaşama şeyimize göre yani başka bir şey yok. Kur'an'da yaşamımızla ilgili, davranışlarımızla ilgili her şey mevcut. Biz şunu söyledik. Mesela Kâb bin Eşref'in ölümüyle ilgili, Kureyşoğulları'nın katliyle ilgili şeyleri, bakın onun da tarihi belgelere ve Kur'an'da leküm dinüküm veliyedin veyahut da Maide suresinin hani otuz iki otuz üç kapsamında hukuksal bir devlet otoritesi şey olarak hani onları da niteledi. Yani şöyle söyleyeyim, yaşamımızla ilgili, dinimizle ilgili Kur'an dışı bir şeye kabul etmemiz mümkün değil. Ama tarihi kültür olarak bir şeyler öğreniriz, birbirimize anlatabiliriz.
O zaman Kur'an'ı anlamak için o kitapları da okumak lazım diyebilir miyiz?
Ha işte şimdi şöyle, onları şey yaparsak arka planı bazı olayları daha detaylı canlandırabiliriz.
Olayları sadece yani.
Ha, olaylarla ilgili. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, hepsini öğrenmemiz gerekir mi? Yok, aslında Kur'an'daki boyutuyla da öğrensek hiçbir kaybımız olmaz. Hiçbir zaman Cenab-ı Hak niye falan kitabı da okumadın da bunu detaylı öğrenseydin, şöyle böyle öyle bir şeyde kesinlikle sorumlu olmayız. Onu da belirtelim.
Zaten gerekli olsaydı içinde yer alırdı.
Tabii tabii. Onun için zaten Cenab-ı Hak bu geçmişe musaddikan lima beyne yedeyhi.
Sadece bilgi olarak.
Yani çok kısa değinmiş. Hani ben Kitab-ı Mukaddes'in hem birinci Krallar bölümünde, ikinci Krallar bölümünde Davut kıssasını orada onu örnek verdiydim biliyorsunuz. otuz sayfaya yakın anlatım var. Biz de Cenab-ı Hak o otuz sayfada Katele Davud'u Calut'a der geçer. Olay bu kadar basit. Bu tarih bilgisi. Buyurun.
Ee, şimdi şimdi bu elimde tuttuğum kitap e, bir meal ama neticede e, bir takım olağanüstülükler içeriyor. E, ve indiği dönemde anlaşılamayan bazı kavramlar ve işaretler sunuyor bize. Ve biz bunları bugün delil olarak alıyoruz.
Evet.
E, hatta bunu sizin Mu- Muazzez İlmiye verdiğiniz cevabın sonunda e, peygamber onları toprak altındaydı ve nasıl bilirdi gibilerinden örneklemelerle devamını yap- yaptırdınız. E, şimdi biz bunu bugün delil olarak alıyoruz. Peki o dönemde insanlar e, peygamberi, Resulü, Allah'ın elçisi seçmelerinin, daha doğrusu İslamiyet'i ve kitabı kabul etmelerinin nedeni sizce neydi? Neden bunu soruyorum? Neden bunu soruyorum? Çünkü okuduğum kitaplarda hep ontolojik gerçekliklerle İslam'ı ya da ontolojik gerçekliklerle e, bizim anlayamadığımız şeyleri açıklamaya çalışıyorsunuz. E, güzel yaptığınızı söyleyebilirim ama e, insanların İslamiyet'i ya da bu kitabın Allah'tan geldiğinin delili ve olarak yani Resulü kabul edip bu kitabı kabul etmelerinin nedeni dönemde neydi? Bunu Kur'an içerisinden nasıl açıklıyorsunuz?
Şimdi bak, şimdi son kurduğum cümle bunu terse çevirirsek olayı çözüyor zaten. Şimdi e, ben her zaman söylüyorum, Müslüman kardeşlerimizin yanıldığı nokta Kur'an'ı ele alıp sonra peygam-, e, sonra, peygamberi alıp sonra Kur'an'a gidiyorlar. Halbuki olay tersidir.
Bakın, olay tersidir. Yasin vel Kur'an'ın hakim inneke leminel murselin. Ve necmi izâ heva ayetinin Necm suresine baktığımız zaman yine Kur'an ayetleri referans verilerek ma yentiku anil heva in huve vahyun yuha. Onun nutk ettikleri, size anlattıkları necimler kendi şeyleri değil, o vahidir der. Yani önce Kur'an, Kur'an'ı inceleyeceğiz. Ben bunu Türkçe, İngilizce, Almanca evrensel beyanname olarak da bak bunu internette de duyabilirsin, televizyonda deklare ettim. Önce Kur'an nasıl bir kitap inceleyeceğiz, edeceğiz. Ondan sonra bunun mübelli olan peygambere doğru gideceğiz. Bunu kim getirdi? Bunu nasıl getirdi? Bunu nasıl şey yaptı? Oradan onu bulacağız. Şimdi peygamberin böyle, e, peygamberden gidecek olursan peygamber çok kutsanacak ve ondan sonra da onun böyle bir kitap hazırladığı, takdim ettiği ortaya çıkacak. Bu Allah'ın dini olmaktan Muhammed'in dini olmaya götürür insanları. Peygamberimiz bakın, ma tedri mel kitabu velel iman. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Ve vecedeke dâllen fehedâ. Bunları ben özetle söyleyeyim. Peygamberimizin din, iman yönünde, ahlak yönünde, bak şimdi onları da söyleyeyim bu şeylerde ve dâllen fehedâ'nın ifadesinde e, kesinlikle Arapça dil bilgisi yönünde, Arap edebiyatı yönünde bu bir. Kur'an'ın içerisindeki hikmetlerin felsefi yönünde, hukuki yönünde en ufak bir bilgisi, becerisi, yetisi yoktu. Eğer ki onlar hakkında bir yetisi olsaydı, Kur'an'a bir ilke koyacak kadar yetisi olsaydı, bir tane haram, bir tane helal koyacak kadar yetisi olsaydı, birini koymakla binini koymak arasında hiç fark olmazdı. Bakın bunu öyle bilin. Tamam mı? Hepsini Muhammed uydurdu, kendisi yazdı. Kendisi, herkes derdi. Başta ben de derdim, sen de derdin, öteki de derdi. Ama onun için peygamberin kendisi bu noktada dediğim gibi din, iman bilmez, kitap bilmez. Kitap dediğim zaman Arapça bilmez, edebiyat bilmez birisiydi. Öyle bir adam bu kitabı tebliğ etti ki onun için Allah'tan olduğuna inandık. Bir şey daha var. Bakın burada. Demin ki buyurduğun noktalardan, bugünkü şeylerde. Peygamber, hani tevil ayeti vardı ya, demin ki orada, hocam orada şey yaptı. Ve ma ya'lemu tevilehu illallah ve rasihune bil ilm. Öyle mi? Bakın burada çok iyi dikkat edeceğiz. Te-, müteşabih ayetlerin tevilini Allah bilir şüphesiz. Onun şeyi. Ama ondan sonra kim bilir? Bilginler bilir. Dalına göre edebiyat müteşabihse edebiyatçılar, fizikse fizikçiler, kimyacıysa kimya. Peygamber bilir mi?
Bilmez.
Bilmez arkadaşlar. Ben bunu örneklerinde verdim. Tamam mı? Bak, peygamber tevilatı bilmezdi. Hiçbir şeyin uzmanı değildi. Şu anda peygamber tıbbi nebevi falan filan, peygambere doktorluk, bilmem şuluk, buluk falan izafeleri var. Ee, bunların hepsi sahtekarlıktır. Peygamber ne tıp bilirdi, ne şu bilirdi, ne bu bilirdi. Tamam mı? Tertemiz, güvenilen, namuslu, dürüst, o günkü toplum ahlakına uymuş biriydi.
Dürüstlüğüyle, şöyle güvenilirliğiyle efsane bir adamdı. Bunları Kalem suresinin girişinde bunları buluruz. Şimdi bunun ötesinde bakın kesinlikle Peygamber şunu bildi, şunu tevil etti, böyle yaptı dediğimiz zaman bu dini Allah dini olmaktan çıkarırız. Öyleyse Peygamber müteşabihlerin tevilini bilmezdi. Bak bir şey daha var. Onu da size söyleyeyim. Ali İmran on sekiz zannedersem on yedi on sekiz. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu, öyle mi?
On sekiz.
Ve ulul ilmi gaimen bil kıst. Tamam.
Allah kendine şahit.
Allah'ın Allah'lığına, varlığına, birliğine Allah şahit. Tamam mı?
Önce, önce.
Şüphesiz. Arkadan
Melekler,
melekler şahit. Şüphesiz. Ve ulul ilmi gaimen bil kıst.
bilginler,
Peygamber şahit değildir.
bilginler
Bilginler şahit. Bakın, Peygamber abduhu ve rasulühtür. Hani daha önce dedim, ilk uygulamaları kim yapacaktı? Peygamber yapacaktı. İlk Müslüman, Allah ona ne dedirtiyor? De ki, bana Müslümanların ilki olmam emredildi.
emredildi.
Bütün peygamberlere, kaç peygamber yolladıysa Allah, hepsine de Müslümanların ilki sen olacaksın dedi. Yani kendi tebliğlerindeki Müslümanların değil, sen olacaksın dedi. O durumda budur.
Hocam ben hani sözü bitirdim belki ama.